Arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. GulfstreamPark çalışmam bitmiştir. Kısaca yorumlara geçelim. Birinci koşuda altının birinci ayağında 8 numaralı Sweet Actress 50 bin dolara satın alınmış bir isim açık arttırmada favorim. 4 numaralı Eloise Imperative'de 25 bin dolara satın alınmış bir isim. İkinci ismim. Düşük kuponlu bütçeler için bu iki isim yeterli gibi görünse de 1 numaralı Fair Fashion ile 7 numaralı Unmarket Money burada rakip olacak isimlerdir. Öncelik 8-4 çizgi 1-7. Altılının ikinci ayağına baktığımız zaman 1-2 burada önde tempo tutacak isimler. 1-2 at daha buraya, bir isim daha buraya katılabilir. 2 numara Kale seviye olarak bu gruptan biraz üstün olduğu için liderliği belki bu isim alabilir. 6 numara Sprinter, 5 numara da keza Sprinter. Burada benim favorim 5 numaralı Daltowin. Rakip direkt 6 ve 2 numarayı tutuyorum arkadaşlar. 6'nın 3. ayağında 1 numaralı Yamato benim bankom. Rakip olarak geçen 40 lira Ganyan'la geldiğinde bizim favorimiz olan 6 numara Merzaz'dır. Yine bu tip grupta ilk defa koşuyor ve yine bu grupta ne yapacağı hiç belli olmaz. Önde boş tempo kurarsa bir nebzede koşuyu bitirme ihtimali de olabilir. İkili içinde düşünülebilecek isimdir ufak miktarda. Altının dördüncü ayağında 1, 5, 6 benim ilk isimlerim. Çizgi 8 numaralı Liera, galopları çok sağlam. Dikkatli olalım. 120 bin dolara satın alınmış bir isim. Altının 5. ayağına geldiğimiz zaman 4-9 ön planda tuttuğum isimler. Daha sonra 2, 7, 1, 6 ve 11 numaralı isimleri değerlendirebiliriz. Altının 6. ayağında 3-1 yeterli gibi görünse de 5 ve 2 numaralı isimden her an ters bir koşu gelebilir. Geniş kuponlarda düşünülmesi gereken isim diye düşünüyorum. 4, 2, 1, 6, 7 de altının 4. ayağı için düşündüğüm isimler. 4, 2, 1, 6, 7 altının 7. ayağı için düşündüğüm isimler diyelim. Altının 8. ayağında 3, 5, 1, 7, 6. Altının 9. ve son ayağında da 8 numara Maris Mason Louis Saez ile bu grubu geçmesini bekliyorum. Herkese bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.